Ne yapıyorsun? O onu olur mu? <laughs> Şimdi Toprak açıyor. Evet, şimdi kuyruğunu da çıkarttık. Bu kutuyu kaldırabilir miyim anneciğim? Kenara koyayım, tamam mı şöyle? Sonra atarız. O onun değil ki Toprak. Evet, o onun. Takabiliyor musun?
No.
No, ben takacağım o zaman.
Baba.
Onu da. Gel sen ağacı aç. Ağaç yiyen dinozoru aç. Onun teyzen taksın bize. Aa, kafası çıktı. Kırıldı mı?
No.
Kırıldı. Toprak. Ben de şu robotu açayım mı? Tamam, ben de robotu açıyorum o zaman.
Bu
Robotu açıyorum. Heh. Aa, ağaç kendi kendine çalışmaya mı başladı? Aa, kafası yok, kuyruğu yok ama çalışıyor. Nasıl oluyor ya? Evet, onu da açtım. Kuyruğu nerede anneciğim onun?
Açacağım.
Aşağıda. Aa, bunun burası kırılmış Toprak galiba. Aa, neden böyle olmuş ki bu?
Bu
Aa, robot da mı bozuk?
bu. Aha.
Olamaz Toprak. Nasıl bozuk olabilir?
Aç bitti, aç bitti.
Aç bakalım. Aa, ayağına bir şey oldu Toprak. Yumurtası çıktı ama ayağı bir tuhaf oldu onun. Aa, sen ne kadar güzelsin. Wow, T-Rex'le karşılaşıyorlar. Hadi bakalım arkadaş olun.
No.
Toprak, onu da koy. Aa, çok güzeller.
Bunu.
Işıkları da var.
Bunu.
Tamam, o küçük, onu istemiyor olabilirsin. Kenara koy o zaman anneciğim. Robot.
No.
Bitti.
Bitmemiştir anneciğim. Düğmesini açmayı denedin mi?
Aa, bitti. Anne.
Evet. Bak. Tanıştılar, sarıldılar birbirlerine, arkadaş oldular. <laughs> Bak sarılıyorlar Toprak. Ay aferin size. Ay bak Toprak.
Two.
Yok onlar arkadaşlar.
No, two.
Bak şimdi açtım. Robotu da açtım.
Anne.
Aa, robot gidiyor. <laughs> Şunları kapatsana anneciğim.
No,
Ama çok ses çıkıyor. Robotu duymuyoruz.
no, bu. Aa, no.
Anneciğim bir robotumuzu dinleyelim. Çok ses çıkartıyor onlar.
Anne. Bu.
Ay arkadaş oldular ya.
Anne. Aç. Gitti.
Şimdi Toprakçığım. Bu hani yumurtasını atıyoruz da çıkıyor ya, hadi onu deneyelim.
Two.
Ama bir T-Rex'i kapatalım bence.
No. No. Aa, baba gitti.
Buradan açıyoruz. Toprak açtı. Yumurtasını bırakıyoruz içine. Yürüyor. Ay bunlar birbirine karıştılar ya. Oo, yumurta çıktı. Hadi anneciğim biz oynamaya devam edelim.
No, no. No. Hadi bana. Evet. No, no.